Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Çağlar Durmaz'ın önemli tespitleri var. Sizlere sunacağız. Daha sonra yorumumuzu yapacağız. Çağlar kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Kurumların toplu iş sözleşmeleri hep aynı. 2021 yılında imzalanan en az 70 kurumun toplu iş sözleşmesini inceledim. Kurumlarda ilk defa yapılan sözleşmeler TÜHİS'in, yani işveren sendikasının, yani devletin hazırlamış olduğu kopyala yapıştır sözleşmelerdir. Daha önce yapılan sözleşmelerin üzerine yapılan sözleşmelerde ise sendikalar herhangi bir elle tutulur bir hak alamamış. Ücret zamlarında zaten kamu çerçeve protokolü belirlemiş. 20 tane iş kolu birçok işçi sendikası olmasına rağmen işveren sendikası TÜHİS'in hükmü geçerli olacaksa sendikalar kapılarına kilit vursun daha iyi. Ya sendikalar özüne dönmeli, sözde değil özde mücadele etmeli ya da hiç olmamalılar demiş. Biz de altına imza atıyoruz. Zaten arkadaşlar biz 3 sene önce kurumların toplu iş sözleşmelerini sayfa sayfa sizlere videolaştırmıştık. Hatırlarsınız, her kurumun yeni toplu iş sözleşmesini videolaştırmıştık ki videolaştırmaya da devam ediyoruz. Hele bir toplu iş sözleşmeleri imzalansın. Farkındaysanız eğer kanalın müdavimleri varsa aranızda hep toplu iş sözleşmeleri birbirinin kopyasıydı arkadaşlar. Yani bir iki cümle değişik oluyordu. 20 sayfanın hepsi aynı oluyordu. Yani maaş zamlarından tutun işte yıllık izinlere, disiplin cezalarına hepsi aynıydı arkadaşlar. Yani bir iki cümle ya değişiyordu ya değişmiyordu. Buradan sendikalara yine seslenelim. Bir önceki videoda da yaptık. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin ne demişti? Sendikalar bizden 8.000 TL asgari ücreti açıklamamızı istediler. Biz onlardan daha fazla açıkladık dedi mesela. Orada da bir problem var. Bir sendika neden 8.000 TL ister ki arkadaşlar? 10.000 TL iste, 15.000 TL iste, hatta 20.000 TL iste. De ki ben 20.000 istedim, atıyorum hükümet 8.500 verdi. Sen 8.000 lira istiyorsun. Düşük istiyorsun yani. Daha çok istemen lazım değil mi arkadaşlar? Sendikalar silkelenmeli ve kendilerine gelmelidir. Bakın burada isim vermiyoruz ama sendikalar hakikaten pasif kalmaya başladılar. Hatta yöneticileri bile, bana kalsa yöneticilerin birçoğu bile yenilenmesi lazım. Sendikaların kendine çeki düzen vermesi lazım diyorum.